Gösterdim. Bu nasıl geçer buradan?
Beyaz hangisini yer?
Bunu yer.
Göster.
Tamam. 7.
En baştakini de göster.
Tamam. Hangisini? Şuradakini mi?
Evet.
Tamam. Bu nasıl gidecek? Burada çukur var galiba. Bu.
Evet, çukur varsa oradan geçemez. O kalacak. Hangilerini yiyebilir o?
Aslında şuradakini yiyebilir.
Evet. Çapraz ve düz gidince onları yer.
Evet. Göstereyim mi?
Göster.
Tamam. Göstereyim bakın şimdi. Bu buradan döner. Bunu yer.
Tamam. Kalemle göster çapraz gidişi. Hepsi için göster.
Burada mı gidiyor değil mi?
Evet, yukarıya.
Yukarıya. Aşağıdan yukarıya. Değil mi? 7 7. 7.